Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle pancarın sağlığımıza olan faydalarını konuşacağız. Pancar, genellikle kök sebze olarak bilinen bir bitki türüdür. Pancar, kök sebzelerin gizli kahramanıdır ve birçok yönden sağlığımıza katkı sağlar. Öncelikle pancarın yüksek besin değerinden bahsetmek istiyorum. İçerdiği lif, folik asit, potasyum, demir ve vitamini ile pancar, dengeli bir beslenme için mükemmel bir seçenektir. Pancarın en belirgin faydalarından biri kan basıncını düşürme özelliğidir. Potasyum bakımından zengin olması, kan basıncını kontrol altında tutarak kalp sağlığını olumlu yönde etkiler. Ayrıca pancarın sindirim sağlığını desteklediğini unutmamak gerekir. Lif içeriği, sindirim sisteminin düzenli çalışmasını sağlar ve kabızlık gibi problemleri önler. Vücuttaki serbest radikallerle savaşarak hücresel hasarı azaltır ve böylece yaşlanmayı geciktirebilir ve hastalıklara karşı korur. Ayrıca pancar suyu vücuda toksinlerin atılmasına yardımcı olur ve böylece karaciğer sağlığını destekler. Son olarak egzersiz yaparken pancar tüketmenin de faydaları vardır. Araştırmalar, pancarın egzersiz performansını artırabileceğini ve kas oksijen tüketimini edebileceğini göstermektedir. Unutmayın, sağlıklı bir yaşam tarzı için beslenme çok önemlidir ve pancar da bu sağlıklı beslenme programının önemli bir parçası olabilir. Şimdi sizin pancar hakkındaki düşüncelerinizi duymak isterim. Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.